Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar kanalımızda bir şeyler oluyor. Şimdi neden söyleyeyim mi? Bakın gidiyorum ben buraya abi. Bu kadar yani ya ben bu kadar olacağını bilmiyordum ya. YouTube'a yazıyorum buraya. Kendi kanalıma giriyorum. Zaten şurada link yapmışım direkt. Bu dün abi bu dün 91'di, 103'tü. Abi bak 103'tü. Sabah baktığımda ben gece çekmiştim o videoyu. 91'di o zaman. Sonradan 103 oldu. Ve 69'a düştü. Sonradan bu sıfırdı. 5 dakika içinde 5 görüntülenme oldu. Bu 11'de 5 dakika içinde 18 oldu. Yarın sabah bunlar düşecek mi çok merak ediyorum.
Dur, spoiler bakayım. Ah, tamam.
O yüzden şöyle bir şey yapacağım abi artık.
Yeterli bu kadar.
Sevmedim ben bu. Yani anladınız siz. Bir tane yeni şey açacağım. Yeni kanal açacağım diyorum. Tövbe estağfurullah yanlışlıkla. Yeni bir tane profil fotoğrafı yapacağım. Şu anda beni çok şey görüyorsunuz böyle. Dar. Ay, Roblox diyorum oğlum. Zula profil <coughs> söyleyemiyorum. Zula profil resmi. <laughs> Espor Ligi. Bakın arkadaşlar bunlardan birisini koyayım. Zula'yı oynuyorum bu arada. Bundan sonra Zula videosu gelecek. Görseller diyelim bari. En güzelini seçelim şöyle. Üye Espor Ligi duyuruldu oha. Abi ben de sporcu olmak istiyorum ama zaten yarın elit oluyorum. Şu an elmastayım. Çok heyecanlıyım. 71 level içi dolu Zula. 71 level ve zümrüt. Ayıp. Ayıp. O zaman ben şunu koyuyorum. Durdurum. Resme şunu hop koyuyorum. Tamam. Bunu koyduk. O zaman artık ekranımı büyütebilirim birazcık daha. Masa üstüne attık ya. Bir dakika dur, büyütülmüyor oğlum. Tamam, büyütüldü. Tamam, güzel. O yüzden şimdi şuraya geliyoruz.
Al kanalı YouTube'da görüntüle dedim. Abi şuna tıklayacağım ama bir dakika dur. Çok halsizim zaten. Bak şöyle bir şeyler seç diyor bize. Seçemiyor muyum? <laughs> Sadece şurayı koyuyorum falan. Lan lan yapamadım dur. Masaüstüden başlıyorum zaten. Download PNG. PNG. Tamam oldu, bitti. Finish. Yayınla diyorum. Tamam güzel. Yaptık. Yayınlama diyeceğim abi ben. Yayınla dedim. Değişiklikler yana. Kayıcı. Tamam nice. İsim de değiştireyim bak. F5 yenile dur be. Tamam bu aynı. Ha, 69 görüntülenmeye nasıl düştü bu ya? Hala şaşırıyorum abi. 69 görüntülenmeye nasıl düştü bu? Ya bakın. Abonelikten çıkmayı anlarım.
Şu videolarda full bulanık geliyor böyle.
Like'tan çıkmayı anlarım bak. Böyle yapabiliyorsunuz.
Tamam mı? Bak şu videolarda full bulanık geliyor şundan itibaren.
Tamam mı? Böyle yapabiliyorsunuz sonradan. Nerede o?
Ama burada çok cırtlak geliyor böyle wow diye buradan itibaren böyle full çok wow diye böyle sesim geliyor.
Abonelikten çıkabiliyorsunuz. Benim kanalım olduğu için kendi kanalıma abone olamıyorum. Ama izlenmeden nasıl çıkabilirsin abi?
Şimdi inşallah yeni mikrofon alırız. Ağzımı sokuyorum buraya.
Bak böyle yapabilirim.
<laughs> Tabii en ucuzundan aldık.
Tamam bak çıkabilirim de.
Ben en ucuzundan aldım ama.
Sonradan bir kanala geleyim. Aykut Elmas. Çok seviyorum Aykut Elmas'ı. Bundan da abonelikten çıkabiliyoruz, tamam mı? Ama nasıl oluyor da geliyorsun buradan? Nasıl oluyor da izlenmeden çıkıyorsun abi? Nasıl ya? Abi nasıl izlenmeden çıkıyorsun sen ya? Abi şaka mısın ya? Çağdaş Eren Sahillioğlu koymayacağım da. Ne koysam onu düşüneceğim artık. Ya gidip de Zula Pro'su koyacağım yok yani. Hep böyle pro koyanlar hep noob oluyor abi. Yok şey Baba Pro Gamer koyanlar yok. Pro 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 falan koyanlar. Neden abi? Pro ya pro hep de kötü oynuyorlar abi. Hani adını pro koyan pro oynamak mı zorunda? Değil mi? Bakalım. Tamam. <clears throat> İsmi de zaten ben şey yapacağım, bir düşüneceğim artık. Yani bilmiyorum abi.
Yavaş gelişen kanal mı yapsam abi? Çünkü yavaş gelişiyoruz. Tamam, yavaş gelişen kanal yapıyorum. Ama vallahi <laughs> söyleyemedim yine, sinirim bozuldu. Yavaş gelişiyoruz hep ya. Allah. <laughs> Nereden yapıyorduk? <laughs> Banner resmi mi? He, bu üst kısımda. Tamam tabii de. Yine bir Zula şeyi. Download PNG. En az tamam, bir dakika. Kaç olmalı? Kaç olmalı? Bir dakika, dur dur. En az 2048 1257 çözünürlüğünde bir resim kullanalım. Yetmiyor mu sana bu? Lan öyle demiyorum abi. YouTube. YouTube. Bir de YouTube'a YouTube diyenler var ya. Çok gülesim geliyor. YouTube. Yükle diyorum şunu. Kanalın üst kısmında görünür. Tamam. Yükle. Gözüme bak abi. Gözüm patlayacak. En az. Tamam. En az 2048. 2000 dur. Ben 2 dakika. Oha, ben milyonlarca kendi kanalımı mı açmışım? Lan. Oha. Çağdaş yavaş be. Dur. Tamam, bu hala aynı. En az kaç istiyordu? <laughs> Tamam hadi hadi. Kaç istiyordu lan harbi? Ha, 2048 1152. 2048. Oha. Anında abi. <laughs> Anında geldi. Tamam. Hop. Şöyle Zula bağımlısıyım zaten ben, bilirsiniz. Hop. Değiştir şunu. Tamam, ekranımı geri tutuyorum. Abi daha 20 yazmadan hemen çıktı abi. Böyle bir şey. Ya ne ya? Böyle bir şey yok. Abi yapıyorum işte. Yeniden dene. He. Tamam. Kaç istiyorsun lan sen? Buradan bakacağız herhalde. Download PNG. 1024 tamam mı? Allah. Şu anda benim kamerada çok küçük görüyorsunuz. 1024 506 mı?
Banner for YouTube. Tıp Zula. Zula. Yula. <laughs> Your name ne oğlum? Tamam. Şöyle arkadaşlar seçiyorum ben bir tane. Neden ekranımı küçülttüğünü de bilmiyorum. Diyerekten. Vay çok küçük lan. <laughs> Ekranımı büyütemiyorum. Dur büyüttüm. Şöyle büyütelim. Şöyle tamam iyi. Hop. Olmadı lan. Tamam. Bu kadar oluyor. Heh, tamam abi yanlış yapmış. YouTube dedim. Abi birazcık küçülteceğim yine. Göremiyorum ki hiçbir şey. Hop, hop, tık, tık. Bak şunu sevdim. Şunu sevdim. Kopyala ve değiştir. Kanal özelleştirme. Yeniden dene. Şurayı da büyüteyim ben. Sonradan buradan download PNG. Abi diyorum sana işte ya. Ne yeniden deneymiş abi ya. Tamam çok iyi. Şu ne yapayım? Images mi diyeyim yani? Çok iyi abi. Çok iyi abi. Abi bir dakika. Bir dakika. Banner. For YouTube. Aha ha he. He tamam he he. Tamam. Ben ne yapayım burada? Tamam buna gerek yok artık, sinirim bozuldu abi. Şu biz kanala geri dönelim değil mi? Şu en yavaş gelişen kanal yapacağım ben. Ya en yavaş değil de yavaş gelişiyoruz yani değil mi? Yavaş geliştiğimiz için yapacağım onu. Yavaş gelişmiyor muyuz ama? Valla. Lan. Lan. Çok iyi abi. <laughs> Abi şu ismi nasıl değiştireceğiz? <laughs> Dırırı. Abi kameramdan göremiyorum ki hiçbir şey. Abi dur ben ekranı çok küçülteceğim ya, hiçbir şey göremiyorum. Aha çok küçük görüyorsunuz beni. Abi çok merak ediyorum bu sahneyi. <laughs> Özelleştirmedeyim, özelleştirmedeyim. Lan buradanmış, 2 saattir arıyorum.
Kanal adı Yavaş Gelişen. Yavaş Gelişen kanal. Yavaş yazdım. Dur be. İsmini düşüneceğim ben. En güzel ne tam o. Her şeyde YouTube'a soruyoruz abi, Google'a soruyoruz. Dur bir yazacağım lan, hadi lan, merak ettim. En güzel YouTube kanal isimleri aynen. Dur büyüteyim ekranı. Hop tamam. Kanal isimleri listesi. <laughs> Ne yapabilirim? İnceleme. Türk Single Player Gamer Bros Creeper, Creeper değil, memleket oyun kurdu. Minecraft'ın oyun adı amelesi. Kolum nerede? Pro ama kolsuz. Pro ama noob. Doğru oldu. Dur. Kolsuz. Oyunların kolsuzu. Dur buldum. Oyunların kolsuzu. <laughs> Oyunların kolsuzu. Kolsuz değil miyim yani? Bir tek Zula'da birazcık yani. Kolsuz. Tamam çok iyi abi. Değiştirdik. Ana şuna bakar mısın? Dur. Bak oğlum. Bak şimdi. Abi çok boş yapmışım. 14 dakika olmuş. 15 dakika oluyor. Ha bak güzel oldu. Bak kanalımız şimdi şey oldu. Hiç görüntülenme falan artmıyor. Çok iyi. Neyse arkadaşlar, videomuzun daha sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Daha fazla tarz videolar gelmesi için kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sağlıkla kalın ve bay bay.